Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün beyti ile, beyti kebabı ile karşınıza geliyoruz. Öncelikle YouTube kanalımı takip ederseniz, destek olursanız çok sevineceğim. beş yemek kaşığına yakın sıvı yağ ekliyorum. iki soğan doğradım. Kuru soğan ekliyorum. Yakıyorum. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuracağız. Baharatlarını koyacağız. Tuz, karabiber, kimyon ve toz kırmızı biber. Bir iki karıştırıp kıymamızı ekleyelim. altı yüz gram kıyma kullanıyorum ben. Baharatlarımı birer çay kaşığı kullandım. Bir yemek kaşığı pul biber ekliyorum. Evet, son yarım demet maydanoz ekliyorum. Ve altını kapatıyorum. Yufkasını hazırlayalım. üç yemek kaşığına yakın su koydum. iki yemek kaşığına yakın da zeytinyağını kendisine koydum. Sıvı yağ da ekleyebilirsiniz. Yufkamızın çeyreğini yufkamızın çeyreğini katladım. Yağlı hazırladığım suyumu fırçalıyorum böyle. Her yere gelecek şekilde. Hazırlamış olduğumuz harçtan şerit şeklinde uzatıyoruz. Önce şu kenarı katlıyorum. Şu tarafa katlıyorum.
Sarmaya başlıyorum böyle. İç harç sıcak olduğu için biraz yumuşatabilir. Sorun değil. Borcamımı yağladım. Çok fazla büyük olmamak şartıyla şöyle aynı hizasına getiriyorum arkadaşlar. Şöyle alıp aynı hizada kesilmesi daha güzel oluyor. En azından pişmesi aynı oluyor. Sonuncu yufkamızı da sarıyorum. Aynı şekilde kesiyoruz. Sırasıyla koyuyoruz. yüz yetmiş derecede kırk dakika pişmesi yeterli oluyor. Garnitürlerimizi de kızartacağım şimdi. Yanına süs diye ekleyeceğiz. Domates sosunu hazırlıyorum. üç yemek kaşığına yakın sıvı yağ, iki domates rendesi ve bir tatlı kaşığı da salça ekledim. Bunu yağda kavuracağım. Üstüne sos diye ekleyeceğim beytileri. Böyle bir iki taşım kaynadı mı oluyor. Zaten bitti. Hemen kapatacağım altını. Herkese afiyet olsun. Beytilerimiz pişti. Güzel bir görüntüsü oldu. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.